Futbol Arena'dan mutlu günler değerli izleyiciler. Spor Toto Süper Lig'de Beşiktaş Antalyaspor'u deplasmanda 3-2 mağlup etti ama ne maçtı gerçekten. İkinci yarısı ayrı, ilk yarısı ayrı bir maç izledik. Bugün sizlere Beşiktaş'ın Antalyaspor karşısında neyi doğru neyi yanlış yaptığını özetlemeye, yorumlamaya çalışacağız. Hadi başlayalım. Değerli izleyiciler, Beşiktaş Borussia Dortmund'da Şampiyonlar Ligi perdesini açtıktan sonra dün Antalya'daydı ve Antalya'ya oldukça fazla eksikle gitti. Bu eksiklere yolda Rozier de dahil olmuştu. Üst solunum yolu enfeksiyonu yaşamıştı başarılı oyuncu ve Beşiktaş Teknik Direktörü Sergen Yalçın bunun üzerine o kadar sakat olmasına rağmen elindeki sakat olmayanları da ilk 11'e dahil etmedi. Çok büyük bir hataya düştü. Ghezzal, Pjanic ve Larin'i yedek kulübesinde başlattı maça. Sergen Yalçın sahaya çok abartılı bir rotasyonla çıktı ve bunun da sıkıntısını ilk 45 dakikada gördü. Beşiktaş bazıları zorunluluktan, bazıları da Sergen Hoca'nın tercihlerinden kaynaklı tuhaf bir 11 ile çıktı. Farklı savunma kurgusu, maç içinde gelen sakatlıklarla stoper ve sağ bek pozisyonlarındaki değişiklikler yüzünden savunmada ciddi sorunlar yaşadı Beşiktaş. Özellikle Josef'in stopere geçtiği bölümde Beşiktaş takım savunması anlamında da zorluk çekti. Antalyaspor'u daha da üzerine çekti. Josef de Souza harika bir maç çıkarttı. Zaten onu az sonra anlatacağız ama stoper noktasında değil. Savunmanın önündeki oyunuyla gizli kahraman gibiydi başarılı oyuncu. Şimdi Antalya'da iki ayrı devrede iki farklı maç izledik dedik az önce size. İlk yarıda bu sezon izlediğimiz hiçbir şekilde Beşiktaş'a benzemeyen bir oyun anlayışı vardı. Doğru düzgün pas yapamayan, topu çabuk kazanamayan bambaşka bir Beşiktaş vardı. Öyle ki Antalya ceza sahasına sadece iki kez girebilmişti Beşiktaş ve gol beklentisi de 0,24 olarak kayda geçti. Antalyaspor da fizik kalitesi olarak ligin en hazır takımlarından biri olarak karşısına çıktı Beşiktaş'ın. İyi de reaksiyon verdi, zaafları değerlendirdi. İşte bu oyun farkı ve fizik kalite farkı Antalyaspor'un hanesine iki gol yazmasını sağladı. Ama ikinci yarıda işler bambaşka şekilde değişecekti. Mesela ilk 11'de sahaya çıkan Gökhan Töre ve Kenan Karaman bu şansı çok çok iyi kullanamadı. Sergen Yalçın ilk yarıyı 2-0 mağlup kapatan takıma daha fazla tahammül edemedi. Gökhan Töre sanki futbolunu bırakmışçasına bir performans sergiledi. Kenan Karaman da elbette Sergen Hoca'nın planları içerisinde olan bir futbolcu ama ilk maçtan sonra bir türlü istediği ritmi yakalayamayan isimlerden biri de o. Sergen Hoca tahammül edemedi ve ikinci yarıya Ghezzal'la Larin'i sahaya sürdü. Pjanic de sahadaydı ve en önemlisi Josef'i tekrar orta sahaya çekti Sergen Hoca. İşte böyle olunca reaksiyon gösteren takım Beşiktaş oldu. Şimdi dedik ya Josef de Souza oldu gizli kahraman diye. Brezilyalı oyuncunun savunma önüne geçmesiyle Beşiktaş orta sahadaki direncini arttırmasının yanı sıra Oyun kurulumunda da Brezilyalı oyuncudan müthiş katkı aldı. İşte Josef de Souza ile Pjanic orta alandaki birbirini tamamlayan puzzle parçaları hem Pjanic'in işini kolaylaştırdı hem de takım savunması anlamında savaşçı orta saha rolüne büründü Josef de Souza. Hem altılık hem de sekizlik katkı verdi. Bir de Atiba'yı da unutmamak lazım. Özellikle Beşiktaş 2-2'yi yakaladıktan sonra Atiba stoperde inanılmaz bir performans gösterdi. Yani her geçen yaş bir oyuncu bu kadar mı daha iyi performans gösterir? Bu kadar gösterir galiba. Atiba da gecenin gizli kahramanlarından biriydi. Tabii ki Beşiktaş'ın ilk yarıdaki kötü performansının altını doldurduğumuzda maç içerisindeki sakatlıklar da ön plana çıktı. Bundan kaynaklı Sergen Hoca ne yapacağını bilememiş olabilir. Kredisi elbette fazla ama birazdan diyeceğimiz şey Beşiktaşlıları biraz üzebilir. 3 oyuncunun birden yerinin değiştirilmesi çok çok enteresan. Bu da ilk 20 dakika içerisinde olan bir hadise. Sergen Hoca da zaten maçtan sonra ne demişti? Mağlup da olsak bunu kabullenebilirdik. Çünkü gerçekten çok kötü bir sakatlık kabusu yaşıyoruz dedi özetle. Bunu söyledi ve abartılı bir rotasyon yapmaktan kaynaklı bir öz eleştiri de olduğu anlaşıldı. Çünkü Josef de Souza stopere, Mehmet Topal sağ beke, Atiba 6 numaraya, Pjanic ise 8 numaraya geçti. Zaten oyun sistemi anlamında noksan olan takım biraz daha eksildi. Oysa o dakikada Pjanic giriyorsa sadece Atiba'yı sağ beke kaydırarak ayarlarla fazla oynamadan yola devam edebilirdi. Atiba PSV Eindhoven'da Kanada milli takımında defalarca sağ bekte oynamış bir futbolcu. Evet, sağ bekte oynamayı sevmiyor ama zorundalıktan kaynaklı daha önce Beşiktaş'ta da sağ bek oynadığı çok maç var. Ghezzal, Pjanic ve Larin girdikten sonra Batshuayi'nin performansı da ikinci yarıda yukarıya çıktı. Yani Beşiktaş fabrika ayarlarına döndükten sonra patır patır golleri, pozisyonları bulmaya başladı zaten. İlk devrede sahaya çıkan Beşiktaş takımı son derece etkisiz, silik ve yetersizdi. İkinci yarıdaki dokunuşlar ve kaliteli ayakların oyuna girmesiyle sonuç geldi. Ama şu var, evet Şampiyonlar Ligi tempo dozajının çok yüksek olduğu bir lig. Beşiktaş da hafta içerisinde Borussia Dortmund'la gerçekten çok üst düzey bir tempo ortaya koymaya çalıştı ve iyi de reaksiyon verdi Alman ekibine karşı ama o dönüşler. Yani Şampiyonlar Ligi'nden sonra lige dönüşlerde Türk takımları her zaman sıkıntı yaşıyor. Örnek Başakşehir, örnek daha önce Galatasaray ve Fenerbahçe hatta. Şimdi çok geniş bir kadrosu var Beşiktaş'ın. Sakatlık kabuslarını bir kenara koyalım ama her zaman böyle paradigmi gelecek. Çekirge bir zıplar, iki zıplar. Kasım'da bir Şampiyonlar Ligi dönüşünde her zaman Antalyaspor gibi bir takım bulamazsınız karşınızda. Yani Sergen Yalçın çok enteresan bir adam ve enteresan tercihlerde de bulundu. Hemen her kararının tartışmaya açık olduğu ilk devreden sonra Kusursuz bir ikinci yarı yönetimi yaptı bu kez. Eğer işler ikinci yarıda tamamen değişmese Sergen Yalçın çok ağır bir şekilde eleştirilirdi. Rakibe hatalarla ilk iki golü hediye eden bir Antalya savunması da vardı. Ama dedik ya, çekirge bir zıplar iki zıplar. Sergen Yalçın için büyük bir şans oldu bu. Daha sezon başında bir tane Şampiyonlar Ligi karşılaşması oynadı Beşiktaş. Yorulduk deniyorsa bu günümüz futbolunda pek geçerli bir kural değil. Bir Şampiyonlar Ligi takımı olarak Beşiktaş bu türbülanslara çok sık girerse sezon içerisinde çok büyük sıkıntılar yaşayabilir. Daha sezonun başındayız. Bir de hafta içi yine Süper Lig maçı var Beşiktaş'ın. İşte bu tempoyu yönetecek, yanlış kararlardan dönmüş olsa da o yanlış kararları vermeyecek bir Sergen Hoca'ya ihtiyaç var. Sergen Hoca'nın form grafiği ne kadar yüksek olursa Beşiktaş'ın galibiyet hanesine de o kadar 3 puan yazılır. Dün rotasyon yapmamış olsaydı siyah beyazlılar belki de böyle bir sorun yaşamayacaktı. Ama şu da var. Büyük maç öncesi rotasyon yapılır. Yani bu rotasyonu Yeni Malatyaspor maçında yapmalıydı Sergen Yalçın ve Beşiktaş. Borussia Dortmund karşısında daha hazır bir görüntü ortaya koymasını sağlardı. Büyük maç sonrası yapılan rotasyonlarda her zaman bu tarz takımlar puan kaybedebiliyor. Bunu daha önce Başakşehir ve Galatasaray'da da görmüştük. Sergen Hoca hatalardan çabuk döndü, bir şekilde sıyrıldı. Ama dedik ya, çekirge bir zıplar iki zıplar. Sergen Hoca'nın bir an evvel bu tercihlerini gözden geçirmesi ve sezon içerisinde bu tarz hatalara mahal vermemesini sağlaması gerekiyor. İzlediğiniz için teşekkürler.
İzlediğiniz bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca içeriklerimizden haberdar olmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açabilirsiniz.